Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir modelle beraberiz. Bu modelimiz çok istek alan, çok yapılması istenen ve tutulan bir model. Bugünlerde çok herkesin beğendiği bir model. Ben de size göstermek istedim. Hazırsanız başlayalım. Ben her zaman olduğu gibi küçük bir parça başladım. Size göstermek istiyorum. Beyazdan yapmak istedim bu defa. Evet. Hemen kenardaki ilmeğimizi alalım. Yanındakini örelim. İpimizi kendi önümüze alıyoruz arkadaşlar. 1 2 şişimizin üzerine doluyoruz. 1 2 yine şişimizin üzerine doluyoruz. Yanındakini de bütün ilmeklerimizi şişimizin üzerine iki defa dolayarak tersten örüyoruz. Düz değil, ters örüyoruz arkadaşlar. Bunu sakın unutmayalım. Modelimiz arka taraftan yerleştiriliyor. Ön taraftan şekil değiştireceğiz. Bütün ilmeklerimizin üzerine iki tane dolayıp ters örgü yapıyoruz. İlmeklerimizi sıkmıyoruz arkadaşlar. Şişimizin üzerinde rahat hareket etsin diye. Ve modelimizi koyarken ilmek sayımızın çift olmasına özen gösteriyoruz. Tek olmayacak arkadaşlar. Çünkü iki ilmekten oluşuyor modelimiz. Hemen yanındaki ilmeğimizi boşaldık, ördük. Doladığımız ilmeğimizi çıkartıyoruz. Yanındakini de çıkartıyoruz arkadaşlar. Ve üstünden geçirdik. Çıkartıyoruz. İki ilmeğimizi üstünden geçiriyoruz. Evet. Çıkartıyoruz. Üstünden geçiriyoruz. Sağdaki ilmeğimizi sol ilmeğimizin üzerinden geçirip örüyoruz. Düz örgü yapıyoruz arkadaşlar. İpimiz karşı tarafta olacak. Çıkarttık ve ördük.
Yavaş yapıyorum anlaşılabilsin diye. Yer değiştiriyoruz. Doladığımız ilmeklerimizi çıkartıyoruz. Sağdaki ilmeğimizi sol ilmeğimizin üzerinden geçiriyoruz. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. Bu sıramız çıkıncaya kadar. Sonra da düz örüyoruz. İpimiz karşıda olacak. Düz örüyoruz. Kenarda kalan ilmeklerimizi. Modelimizin arka yüzüne geldiğimiz zaman bütün ilmeklerimizi ters örgü yapıyoruz arkadaşlar. Sadece ters örgü bu sırada. İpimiz kendi yanımızda olacak, önümüzde, karşı tarafta değil. Ters örgümüzü yapıyoruz. Modelimizin yüzüne geldiğimiz zaman düz örgü yapıyoruz arkadaşlar. Model yapmıyoruz. Tersten ters, düzden düz örmeye devam ediyoruz. Bu modeli bütün renklerde kullanabilirsiniz. Çünkü gerçekten kendini çok gösteren bir model. Çok güzel duruyor. İlerleyişi de çok güzel. Evet. Modelimizin düzünü bitirdik. Tersini bitirdik. <clears throat> 4 sıra ters yapmış olmamız gerekiyor. Dördüncü. Evet. 5. sıraya geldiğimiz zaman 5. sırayı yaptık. 5. sırayı yaptığımız zaman kenardaki iki tane düzümüzü örüyoruz. Şişimizin üzerine yine aynı işlemi yapıyoruz. 2 tane ilmek atıyoruz arkadaşlar ve örüyoruz. Bütün ilmeklerimizin üzerine. Bütün ilmeklerimizin üzerine doluyoruz. 2 tane. 1 2 1 2.
Modelimiz arka taraftan yerleşiyor arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Evet. Çift rakam olmasına dikkat ediyoruz ilmeklerimizin. Çünkü iki ilmek yer değiştirdiği için tek olduğu zaman birisi boşta kalacaktır. Evet, kenardaki iki tane ilmeğimizi örelim. Doladığımız bir ilmek, ikinci ilmek. Sağdakini sol ilmeğin üzerinden geçiriyoruz. Bir ilmek, iki ilmek. Yine aynı şekilde sağdakini solun üzerinden geçiriyoruz. Tekrar yapıyorum. Evet. Bu kadar basit arkadaşlar. Ama görüntüsü çok güzel. Ben bilmiyorum, ben yapamıyorum diyen arkadaşlar için bile çok kolaylıkla yapabilecekleri bir model. Gayet yavaş yapıyorum anlaşılabilsin diye. İki tane doladığımız ilmeğimiz vardı şişimizin üzerinde. Hemen söküyoruz onu ve iki ilmeğimizi yer değiştiriyoruz. İki ilmeğimizi alıyoruz. Doladıklarımızı söküyoruz. Sağdakini solun üzerine yatırıyoruz. Bütün bir sıramızı böyle işliyoruz. Bir de bu modelde lastik seçimi çok önemli arkadaşlar. Ben iki ters, iki düz olacak şekilde bir lastik yaptım. Çünkü modelin yerleşimi lastiğin üzerinde çok güzel duruyor. Lastiği çok daha güzel gösteriyor. Şimdi hemen sıramızı bitirdim. Bir sıra ters ördükten sonra modelimizin olmuş halini göstermek istiyorum size. Hemen örelim. İpimiz kendi önümüzde olacak. Ve ters örüyoruz arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Tersten ters, düzden düz örmeye devam ediyoruz. Ta ki 4-5 sırayı dolduruncaya kadar, 5 sırayı.
5. sırayı bitirdikten sonra modelimizin arka yüzüne geldiğimizde şişimizin üzerine ikişer tane ip sarıyoruz. İlmek yapıyoruz yani. Ama içinden birbirinden çıkartmıyoruz. Normal olan ilmeğimizi çıkartıyoruz. Ayrıyeten tekrardan çıkartmıyoruz. Bunu sakın unutmayın. Çünkü tek ilmek sahibi olmamız lazım. Aynı ilmeğimiz sabit olacak. Sadece ilmeğimizi gevşetmek için iki tane yapıyoruz. Evet, modelimiz bu. Bu lastiği tercih ettim. Dediğim gibi bakın modelin yerleşimi bu modelde bu lastikte çok güzel duruyor. Kesinlikle çok güzel duruyor ve bütün renklerde harika sonuç vereceğinden eminim. Çok kolay, çok güzel, çok çabuk ilerliyor. Büyük modelimi tekrardan göstermek istiyorum size. Bence çok güzel duruyor ve lastiğin altını görün. Lastiğin bitiminde ayrıyeten bir model yapılmış gibi gayet güzel duruyor. Modelimi beğendiyseniz, yapmak isterseniz <laughs> ben buradayım. Videolarımı beğenir, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.